Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Gül Çilem Dorul. Bugün size Herbalifeline Max yani Omega 3'ten bahsetmek istiyorum. Omega 3 nedir? Kimler tüketebilir ve nasıl kullanılır? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki omega 3'ü biliyorsunuz ki vücudumuz üretmiyor. Dolayısıyla bunu dışarıdan bir takviye ile almamız gerekiyor. Gerçek bir omega 3 almak istiyorsanız eğer okyanuslarda yetişen ve işte okyanusun belli bir derinliğinde olan soğuk su balıklarından elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla günümüzde pazardan hamsi bile <laughs> almak zorken o balıkları elde etmemiz ne yazık ki biraz zor oluyor. Herbalifeline Max ne işe yarıyor? Bir kere beyne, kalbe ve göze etki ediyor. Herbalifeline Max'ı nasıl kullanıyorsunuz? Günde bir defa kullanmanız yeterli oluyor. Onun dışında kilo verme programında olan kişiler de omega 3 tüketmeli. Çünkü yağ yakımına omega'nın faydası var. Kilo alma programında da biz omega 3'ü öneriyoruz. Onun dışında benim hayatımın tamamen bir parçası. Hamileliğim boyunca da kullandım. Hala kullanıyorum. Emzirirken de kullanabiliyorum. Ve inanılmaz etkilerini gördüm. Mesela Herbalife'dan önceki bir dönemimde tamamen odaklanma problemi yaşıyordum. Ve bunun bir şeyden eksik, bir problemden kaynaklı olduğunu inanarak hastanelere falan gittim. İşte böyle tedaviler, kontroller ama tabii ki hiçbir sorun olmadı. Vücutta bazı şeyler hep söylüyorum ya, eksik olduğu zaman vücut normal çalışmıyor. Bunu doğru bir şekilde eğer vücudunuza verirseniz doğru değerlerle vücut normal çalışmaya başlıyor. Çok şükür o kafamla ilgili karışıklıklar hepsi düzeldi. Onun dışında omega 3'ün bir farkı da şu. Diğer piyasadaki omega 3'lerden farkı Friend of the Sea, yani sürdürülebilir balıkçılık ve su ürünleri sertifikasına sahip. Dolayısıyla deniz canlılarına asla zararı yok. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani bu insanlar şey diyor ya, ben omega 3'ü içtiğim zaman işte böyle ağzımda bir tat bırakıyor. İşte o tadı sevmiyorum, o kokuyu sevmiyorum diyenler var. Bu tamamen bitkisel jelatinle yapıldığı için o koku ve o tat ağzınızda kalmıyor. Sığır jelatiniyle üretildiği dönemlerde ya da üretilen omega 3'lerde genelde o tat ve koku kalıyor. İşte kilo almaktan korkan kişiler var omega 3. Tam aksine omega 3 aldığınız zaman kilo vermeyi destekliyor. Bugün size omega 3'ten bahsettim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.